Hilal de şöyle bir Milliyet Gazetesi'nin manşetini ekranlara yansıtsın. Esnafın gözü 1 Mart'ta, esnaf da hazır. Yani kongreler lebalep tıklım tıklım doluyken ağzına kadar. O zaman biz HES koduyla neden acaba ya da bir kapasite sınırlamasıyla neden dükkanlarımızı açamıyoruz? Çok uzun süredir bu soruyu soruyorlar. Ve yine Ankara'da memleketin çeşitli yerlerinde buluşuyorlar. Alkışlı protestoları var. Biz açılmak istiyoruz. Verdiğiniz destekler yetmiyor. Bu itirazları da hatırlatarak gözlerini 1 Mart'a çevirdiler. Sağlık Bakanı'nın vermiş olduğu tarihe ve artık dayanacak gücümüz kalmadı diyen restoran, kafe ve pastane sahipleri yasaklar kalkarsa tüm tedbirlerle açılmaya hazırız mesajını paylaşıyor. Şimdi böyle bir heyecan var esnafta. Bir yandan da hazır mıyız başlığı altında bir kaygı var. Hepsini birlikte konuşalım istiyoruz. Ama dönüp baktığımızda İstanbul'a, İstanbul İl Sağlık Müdürü'nün açıklamalarına biz tedbirlere uyuyoruz. Sıkı sıkı da tedbirler alıyoruz. Bunları da denetliyoruz. İstanbul esnemeye hazır mesajını verdi.
Paket servis. Evet. Bakın bu şekilde dışarı çıkmanız yasak ama. Hani herkesin duyarlı olması gerekiyor. Sizin buyurun aşağı, siz de gelin aşağı.
1 Mart'ta kademeli normalleşme başlıyor. O tarihe kadar tedbirler çok sıkı tutulacak. Hafta sonu denetimleri hız kazanmışken Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da 1 Mart tarihini hatırlattı. En kritik açıklamaysa İstanbul İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Kemal Memişoğlu'ndan geldi. İstanbul kısıtlamaların gevşetilmesine hazır dedi.
İstanbul şu anda esasında Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi 1 Mart'tan itibaren olacak kısıtlamaların azalmasına hazır. Bu konuda da özellikle öğrenci çocuklarımızın, öğrencilerimizin, çocuklarımızın okullarına, arkadaşlarına kavuşmasını, esnafımızın iş yerini açmasını bekliyoruz ve bu konuda her türlü hazırlığımızı da yapmış durumdayız.
Yerinde karar dönemiyle kademeli normalleşeceğiz. 1 Mart itibariyle süreç belirlenen kriterler çerçevesinde 4 risk seviyesinde valilerimizin başkanlığındaki il hıfzıssıhha kurullarımızla başlayacak.
Normalleşme adımları illerdeki vaka sayılarına göre atılacak. İlk karar Bartın'dan geldi. 1 Mart'ta Türkiye genelinde ilkokulla 8 ve 12. sınıf öğrencileri için yüz yüze eğitim başlıyor. Bartın'daysa diğer sınıflarda haftada 2 gün okula gidecek. Okul kantinleri de tedbirlerle hizmet vermeye başlayacak. Bartın'da 100 bin kişide vaka sayısı 44, Ankara'da daha da az 35, İstanbul'da ise 60.
İstanbul'da vaka sayıları esasında minimize edilmiş durumda. Ama bu minimizasyonun devamı için uyum şart.
İstanbul'un kademeli normalleşmeye hazır olduğunu açıklayan İstanbul İl Sağlık Müdürü Memişoğlu, vaka sayılarının düşük kalması için tedbirlere uyulmasını istedi. Hafta sonu kısıtlamasında denetimlerse çok sıkıydı. Son haftalarda özellikle İstanbul'da hafta sonları sokağa çıkma yasağı yokmuş gibi her yer kalabalıktı. Bu hafta sonuysa polis denetimde. Toplu taşıma araçları bile durduruluyor ve içeride izni olup olmadığı kontrol ediliyor yolcuların.
Arkadaşlar izin belgelerinizi. Ne için dışarı çıktınız peki?
Abi ben amcamdan geliyorum. Yani dün gece yani geç saatte diye kaldım.
Durumu neydi? Hı hı.
Bugün dönerim diye.
Ama bildiğiniz gibi yasak var bu şekilde.
Yasak var evet abi.
Denetimin az olduğu ya da olmadığı noktalardaysa kalabalık göze çarpıyor. Burası Eminönü sahili. Hem turistler hem de sokağa çıkma yasağını fırsat bilenler nedeniyle burası normal bir günden farksız. İşte bu ve benzeri görüntülerin sonucu olarak Karaman'ın Ermenek ilçesinde vaka sayıları artışa geçti. Alınan kararla ilçede 5 gün sokağa çıkma yasağı ilan edildi.
İnşallah kısa zamanda kalkar diye umut ediyorum.